Evet, mukaddes emanetleri göreyim İnşallah.
İnşallah. Hazreti İbrahim'in tenceresi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhi ve sellem.
Nasıl?
Hazreti İbrahim'in tenceresi.
Evet.
Hazreti Musa'nın asası. Hazreti Peygamberimizin kabir toprağı. Kabe anahtarı. Yine aynı şekilde Kabe anahtarı.
Evet. Bu ayrı bir şey.
Naleyni, Naleyni Saadet.
Bu
Naleyni Saadet.
Peygamberin nalını, evet. Ayakkabısı yani. Ama çok iyi muhafaza olmuş ya.
Maşallah. Tabii kutsal emanetleri göstermeye devam edebiliriz. Bazı resimler kaldı.
Evet, devam edelim.
Hazreti Peygamberimizin oku ve kılıçları.
Ya çok şahane şu ana kadar kalmış olmaz. Ama tabii kılıçlar ilk başta böyle ya. Sonradan süslenmiştir Osmanlı döneminde. Altın kakmayla süslenmiştir. Yani normalde sade kılıçlar ilk başlangıçta.
Seyfi Nebevi, Resulullah'ın kılıcı. Aynı şekilde Hazreti Ali'nin kılıcı vardı.
Bu Hazreti Ali'nin kılıcı.
Evet. Aynı şekilde.
Bak çift uçlu. O kılıcı yeniden göster. O meşhurdur Hazreti Ali'nin o kılıcı. Ee, kabzasını ve namlusunu ayrı ayrı göster. Evet. Namlu ucunu göster. Meşhur Zülfikar'ı.
Maşallah.
Evet.
Diğer kılıçlarını gösteriyorum şu anda.
Kime ait bu kılıçlar?
Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in kılıçları.
Ama iyi muhafaza etmişler ya.
Bunlar da isim.
Allah vesile etmiş, korumuşlar. Evet.
Muaz bin Cebel'in kılıcı sahabe.
Ya Allah esirgesin, savaşlarda falan birinin eline geçseydi çok tehlikeli olabilirdi. Allah korumuş. Evet.
Uhud Savaşı'nda kırılan dişin saklandığı mahfaza. Peygamberimiz. Aynı şekilde. Hazreti Davud'un kılıcı.
Onu göreyim boydan.
Ee, bu şekildedir resim. Bu kadar.
Ha, dar almışlar, evet.
Kılıcı ve kitabesi. Hazreti Davud.
Evet, kılıç bir hayli eskimiş.
Kitabe. Hazreti Davud'un kitabesi. Yine kılıçtan bir bölüm. Hazreti Davud.
Kitabenin Kitabenin mi bölümü?
Kita pardon kitabe. Yanlış okudum. Pardon. Yine kitabe. Hazreti Davud'un kılıcı. Hazreti Fatma'nın hırkası.
Çok sevimli. <laughs> Maşallah. İyi saklamışlar ya. Canları benim. Yani zor şartlarda yaşadıkları anlaşılıyor o devirde.
Hazreti Fatma'nın sandığı.
Çok sevimli. <laughs> Nasıl sevinmiştir kim bilir süslü sandığı var diye. <laughs>
Seccadesi.
Çok güzelmiş seccadesi de maşallah.
Maşallah. Hazreti Hüseyin'in cübbesi.
Ah, severim ben onun cübbesini maşallah.
Hazreti Osman'ın Kur'an'ı.
Maşallah. Üstünde kan lekeleri var. Kur'an'ın. O saldırdıklarında açmış Kur'an okuyormuş o anda. Adamlar psikopatlığına bak ya. İnanılır gibi değil cesaretleri. Bir de o adamlara nasıl müsaade etti ben anlayamıyorum. O devri kafamda canlandıramıyorum ya. Tavana nasıl çıkar? Kapıdan içeri nasıl girer? Yani adamın öldürmeye kastettiği, şehit etmeye kastettiği açık belli. Su içirmiyorlar, yemek yedirmiyorlar. İki gün ceset kapıda kalıyor. Bedeni, mübarek naaşı. O devri bir kavramaya çalışamıyor. Daha detaylı anlıyorum. Ben inanılır gibi değil. Nihayet bunlar beş on tane çapulcu, it kopuk takımı yani.